İngiltere'de ben bambaşka bir şey keşfettim, perakendeciliği. İşte şerefine eriştim.
Zaten sizi piyasada çok uzun bir süre CRM duayeni olarak tanıyoruz.
Ay, <laughs> sebebi bu. Böyle bir veri aslında hiçbir sektörde yok. Çünkü sizin ne tükettiğinizi anlamak, sizin hane olarak ne olduğunuzu anlamak demek. Şimdi biz de o firmalardan biriyiz. Biz de gelip diyoruz.
Tabii o yüzden size sormak istedim özellikle.
<laughs> Bunu bilen kendisine yepyeni bir kariyer yolu rahatlıkla açabilir diyoruz. Benim ne yazık ki bir resim hocam benim yaptığım resimle dalga geçince. <laughs>
Herkese merhaba. Teknosa ile Teknotalks'un yeni bir bölümüne hoş geldiniz. Bugün veri denince ilk akla gelen isimlerden Kına Demirel'le beraberiz. Kına Hanım hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Çok teşekkür ederim.
Biz böyle sektörün duayenleriyle, farklı merak edilen insanlarla beraber böyle her ay bir teknotalks yapıyoruz.
Süper.
Bugün de konuğumuz sizsiniz. Kırmadınız bizi, geldiniz. Bugün bol bol veri konuşacağız. Perakende medyayı konuşacağız ve sizi konuşacağız.
Süper.
Öncelikle ilk sorumla başlamak istiyorum. Bize biraz Kına Demirel'den bahseder misiniz?
Çok teşekkür ederim. Beni burada ağırladığınız için de çok teşekkür ederim. Çok da hayırlı uğurlu olsun. Milyonlar izlesin kanalınızı. Gerçekten de değerli profesyonellerin kendi görüşlerini anlatabileceği az platform var. Çok güzel olmuş. Çok teşekkür ederim beni de davet ettiğiniz için.
Biz teşekkür ederiz.
Aslen Ankaralıyım. Ankara Koleji'nden sonra aslında ODTÜ işletmeyi kazandım. Tam oraya gideceğim. Annem 40 yaşında benim iş hayatına geri döndü. Hukukçudur. Ve idollerimden de biridir. 40 yaşında insan iş hayatına dönmesi zordur. Ve o iş hayatına başladıktan sonra da hem hukukçuluğu hem İngilizce bilmesinden dolayı yurt dışına atandı. Biz onunla birlikte İngiltere'ye gittik. İngiltere'de ben bambaşka bir şey keşfettim, perakendeciliği. Tam o sırada da oradaki perakendeciler sadakat programlarının ilkini yapmaya başladılar. Harika bir şey çünkü datadan o kadar çok öğrendiler ki hatta kendi genel müdürlerinden daha çok o perakendeciler rekabeti de solladılar. Ve bunu sürekli üniversitede bize anlatırlardı profesörler. Bunu Türkiye'de kim yapar dedim o zaman. Yani 22 yaşındayım. Bana dediler ki Migros. Ben Ankara'dan İngiltere'ye giderken Migros yoktu Ankara'da. Ya dedim peki Migros'a başvurayım. Gerçekten Migros'a girdim. Bir sene sonra Migros kendi sadakat programı Migros Club'ı açtı.
Doğru, haklısınız.
Birkaç yıl sonra o departmana ben geçtim. Ondan sonraki yıllarda onun liderliğini yapma gururuna ve şerefine eriştim.
Zaten sizi piyasada çok uzun bir süre CRM duayeni olarak tanıyoruz.
Ay, <laughs> sebebi bu. Sebebi yıllarca datayla ama o da bilinçli bir seçimdi. Gerçekten de İngiliz perakendecilerin sadakat programı hayranlığıyla. Sonra 8 yılda Migros'un hem markasını hem medyasını hem de datasını yöneten ekiplerin liderliğini yaptım. Yıllardır biz tabii Migros sadece bir perakende şirketi değil, medya data şirketi derdik. Gerçekten de en sonunda Mimeda diye, Migros Medya Data diye bir şirketi oldu.
Şirketi hayata geçti. Peki şeyi sormak istiyorum. Şimdi çok popüler bir laf. Retail medya, perakende medya. Yani herkes bunu bazen doğru bazen yanlış kullanıyor. Nedir perakende medya?
Şimdi Şöyle diyeyim, medyanın üçüncü büyük dalgası diye çok iddialı konuşuluyor perakende medya ile ilgili. Ve Amerika'da da gerçekten üçüncü büyük dalga gibi ilerliyor. Aslında basitçe perakendecilerin kendi içindeki iletişim kanallarından medyaya uygun olanlarını datayla sarmalayıp markaların önüne geçirmeleri. Markalara şunu demeleri, yani sen farklı kanalları kullanıyorsun iletişim kanalı olarak. Onun yanında veya onun yerine bizim kanallarımızı kullan. Çünkü aslında müşteri, özellikle de gıdayla ilgilenen, gıda dışıyla ilgili markaları olan markaların müşterileri satın alma anında neredeler? Bir mağazanın içindeler, bir online'dalar.
Doğru.
Dolayısıyla aslında perakende medya tüketiciye, müşteriye değil tam tüketiciye ulaşabildiği bir alanda. Dolayısıyla diyor ki sen kendi markanı bildiğimiz klasik kanallarda reklamını yaparak bilinirliğini arttır ama satın alma noktasında hatırlatmazsan, aynen hatırlatmazsan, aynen öyle.
Bu tam yerinde reklam esasında. Karar verme anındaki reklam.
Aynen öyle.
Peki
İşte perakende medya açıkçası bu.
online'da da bu var. Offline dediğimiz fiziki tarafta da bu var.
Mağazada da var, evet.
Nasıl bunların kendi içindeki uyumu, ahengi, ne taraf daha hızlı büyüyor?
Şimdi perakende medyanın bu kadar büyümesinin birkaç sebebi var. İlk sebeplerden biri aslında müşteriyi dijital ortamda takip eden arama motorlarının, ki en başta da tabii Google geliyor, bir noktadan sonra üçüncü parti çerezleri kaldıracağım demesi. Dolayısıyla markalar bir anda ben müşterimi takip edemeyeceğim demeye başladı. İkincisi e-ticaretin Covid'den de dolayı bir nevi trafiklerin çok artması. Medya aseti aslında trafiklerin artması demektir. Yani trafik alması demektir. Dolayısıyla bu iki artış olunca bu alanları da markaların önüne getirince öncelikle tabii online alanlar çok iyi bilinmeye başlandı.
Biraz pandemi de herhalde bunu tetikledi tabii.
Aynen öyle. Yani dolayısıyla e-ticaret alanlarının reklam alanları denince, yani perakende medya denince e-ticaret alanlarının online alanları diye algılanmaya başlandı. Ama bizde de böyleydi. Bizde de bu arada mağaza içindeki medya asetlerini biz yıllardır markalara sunduğumuz için aslında bizde biraz daha tam tersiydi. Amerika'da oyuna Walmart'ın da girmesiyle, daha doğrusu mağazaları olan perakendecilerin de bu oyuna girmesiyle şimdi perakende medya hem online hem mağaza içi hem de bu verinin dijitalde hedeflenmesi diye 3 tane alana yayılmış durumda. Online şu an çok ağır, doğru, önde ama zaman içerisinde dengelenecek.
Dengelenecek. Şimdi tabii bugün biraz konumuz teknoloji de. Şimdi teknoloji esasında perakende medyanın olmazsa olmazı. Hani bunun reklamcılığa olan etkisini, teknolojiyi nasıl görüyorsunuz perakende medya içindeki?
Şimdi iki tane konu var. Şimdi medyanın, perakende medyanın içinde dedim ki bu medyanın alameti farikası arkada Perakendecinin satış verisi veya müşteri verisiyle entegre olması. Böyle bir veri aslında hiçbir sektörde yok. Çünkü sizin ne tükettiğinizi anlamak, sizin hane olarak ne olduğunuzu anlamak demek.
Türkiye bu konuda iyi mi veri konusunda?
Evet, yani çok sadakat programı var aslında. Mesela Migros'un Money Club'ı Avrupa'nın en güçlü sadakat programlarından biridir. 19 milyon aktif müşterileri var. Çok ciddi şekilde aslında 19 milyon aktif müşteri demek neredeyse Türkiye'nin tüm hanelerine, neredeyse değil öyle yani tüm hanelerine erişim demek. Şimdi perakende medyanın bir kısmı veri, bir kısmı da medya. Medya deyince de dijital medya olsun, entegrasyon olsun. O da teknoloji. Dolayısıyla perakende medya eşittir teknoloji.
Teknoloji. Kına Hanım, bir şey soracağım. Şimdi bize birçok şirket geliyor. Bu testi yaparsanız çok iyi olur. Buradan %15 tasarruf yaparsınız. Ya biz nasıl güveneceğiz? Kime güveneceğiz? Burada bize nasıl yol gösterirsiniz?
Size teknoloji sunan
Teknoloji sunan, bir şey pazarlamaya gelen, ondan sonra medya ölçümü yapan diyeyim hani.
Evet, şimdi biz de o firmalardan biriyiz. Biz de gelip diyoruz.
Tabii. O yüzden size sormak istedim özellikle.
<laughs> Ya açıkçası biz önce data ile başlıyoruz işe. Data ile anlatıyoruz. Mesela özellikle bu çalıştığımız perakendecilerin içine var olan firmalar için bu biraz daha kolay. Çünkü o firmalara gerçekten o perakende ekosistemindeki durumlarını gösteriyoruz. Bak bu kadar milyon müşteri var. Senin kategorinden alan milyon müşteriden bu kadar alıyor. Seni alan bu kadar. Bak buradan da buraya indin diye bir aslında müşteri tüneli gösteriyoruz.
Bir test yapıyor muyuz beraber?
Bazen yapıyoruz, bazen yapmıyoruz. Eğer testiniz çok başarısız olursa, yani yaptığınız biraz kendimize de herhalde bu kadar yıl içerisinde güvenimiz de arttı. Eğer olmazsa o kanal, diyoruz ki bir daha deneyelim, başka bir kanal deneyelim. Mesela bazı markalarımız var, diyor ki ne denersen ilk önce benden dene. Yani bu müthiş bir vizyon.
Tabii.
Diyor ki dijitalde bir şey mi deneyeceksin?
O işte güven.
Evet. Online'da bir şey deneyeceksin. Onu dijital kanallarla mı entegre edeceksin? Önce bizde dene. Çok kanal ve çok müşteri denediğimiz için yani şu ana kadar 300 markayla çalıştık.
Tabii.
Bayağı bir deneyim de oluştu.
Yani sizin bir yetkinliğiniz de bence konferanslara katılıp bunu anlatıyorsunuz.
Aynen öyle.
Gençliği bu tarafa doğru yönlendiriyorsunuz. Çünkü olmayan bir sektörü yaratmaya çalışıyoruz şu anda hep beraber.
Aynen öyle. Yani biz de Mimeda'yı kurarken hep dışarıdan çok yetkin arkadaşlarımızı aldık. Şimdi bunun için dijital marka bilgisi çok önemli. Ama aslında gerçekten de yetiştirdiğimiz, yani çünkü bu aseti bilip anlatmak ve markayı anlatmak da başka bir etkinlik.
Esasen bir satışçı olacak.
Aynen öyle.
Hem dijitalci hem pazarlamacı olacak. Değil mi? Yetkinlik olarak anlayacak.
Hepsinden anlayacak. Valla şu an böyle bir kombinasyon <laughs> az var sektörde.
Evet.
Biraz zaman alacak ama çok haklısınız. Gençlere de onu diyoruz. Yani bu üçüncü dalga Bunu bilen kendisine yepyeni bir kariyer yolu rahatlıkla açabilir diyoruz.
İş dışındaki en büyük tutkunuz nedir? Bu tutku sizin yaşamınızı nasıl etkiliyor?
Şimdi yani hani seyahat etmeyi de çok severim, kitap okumayı da çok severim ama galiba son 3-4, yani uzun zamandır tutkum da ama artık çok sistematik şekilde ilgilendiğim bir sanat tutkum var. Görsel sanatlar.
Biraz da onu sormak için soruyu sordum zaten. <laughs> Biliyoruz biz.
<laughs> Biliyorsunuz da yani kendim yapmıyorum. Hani kendim yaptığımı zannediyorsanız yanılıyorsunuz. Kendim hiç ilgilenmiyorum yapmakla. Ama yapanları veya sanat ekosistemini anlamak, onun içinde bulunmak, onun parçalarının daha iyi anlaşılmasını sağlamak en büyük hayalim. O yüzden çok bol bol kültür yerlerini, sanat yerlerini, müzelerini, galerilerini, sanatçılarını yani hem geziyorum hem tanışmaya çalışıyorum.
Geçmişten gelen bir şey olsa gerek değil mi? Bir anda olan bir şey değil bu. Herhalde sizin böyle üniversiteden, liseden de merakınız vardı.
Aslında çok size acı ama böyle bir konu anlatayım. Ben aslında evet yani ortaokulda, lisede işte korodaydım, piyano çalardım, tiyatro oynadım falan. Şimdi doğal olarak dersiniz ki tabii ki bundan da ilgilenirsiniz. Benim ne yazık ki bir resim hocam benim yaptığım resimle dalga geçince <laughs> ben o günden sonra görsel sanatla hiç ilgilenmedim.
Bir tane dersten ben ikmale kaldım hayatım boyunca. Resim dersi.
<laughs> İşte.
Lisedeyim, ortaokul 1'deyim. İlk dönem böyle işte 10 üstünden 4 geldi ama giderek kötüye gidiyor. Hani öğretmen beğenmiyor. Babam dedi ki ben yapacağım senin resimlerini. Babam resimlerimi yapmaya başladı. Biz Tekirdağ'da oturuyoruz. Öğretmen de bilmiyor ama dedi ki Emre senin resmin giderek kötüye gitmeye başladı dedi.
<laughs> Çok iyi.
Ve ardından ben ikmale kaldım.
İnanmıyorum.
Babam şimdi soruyor yıl sonunda. Diyor ki ne oldu, geçtin mi? Dedim baba ikmale kaldım. Çünkü bütün resimleri o yapıyor esasında. Yani benim de hakikaten çok uzak.
<laughs> Düşünün, düşünün yani.
Çok uzak resim. Bizim hakkınızda pek bilmediğimiz ama böyle sizi özel kılan bir yeteneğiniz var mı?
Özel kılan, ben küçüklüğümden beri dans ediyorum. Annem babamın odasında saatlerce müziği açardım, dans ederdim. Sonra bir eğitimde, profesyonel bir eğitimde bir anda aslında dans etmediğimi, çünkü aslında dans etmiyorum, müzikle birlikte hayal etmeye başladığımı algıladım ve ben çok hayal kuruyorum. Ve o hayalleri çok görselleştiriyorum. Mesela işte önemli bir konuşmadan önce, önemli bir andan önce sanki sahnedeymişim gibi orayı çok görselleştiriyorum ama müzik arkadan bana o alanı sağlıyor. Şimdi o öyle, onu da fark ettikten sonra gerçekten çok bilinçli <laughs> olarak haftada 2-3 gün ben böyle kendi odamda hani müziği açıp hayallere dalıyorum.
Peki çok güzel şimdi üçleme oldu. Sanat, resim dediniz, müzik dediniz. Ya eminim burada bir kitap da var. <laughs> Bize tavsiye edeceğiniz ya da izleyeceğimize bir kitap öneriniz olabilir mi sizi etkileyen?
Ya böyle kitap çok tavsiye eden bir insan değilim ama beni etkileyen ne var derseniz, şimdi gençliğimde bir Ölü Ozanlar Derneği diye bir film vardı, bilmiyorum seyrettiniz mi?
Evet, hatırlıyorum. Hatırlıyorum.
Orada bir Robert Frost'un bir şiirinden bahsederler. Der ki bir yolun önünde durdum, iki yol vardı. Ben en az kullanılanı, en az yolculuk edenini seçtim. Mesela o cümle beni lise hayatında çok etkilemiş bir dizedir. Yani her zaman en az gideni seçmemiş olabilirim ama hani o cesareti göstermek hayatımda bir iki kez de gösterdim.
Evet.
O mesela beni etkileyendir. Küçüklüğünüzden bu yana kadar en çok hani ne sevdiniz derseniz Alice Harikalar Diyarı. Hatta onun kitaplarını da toplarım. Bir fantezi dünyasıdır ve Alice bir kuyunun içinden bir tavşanın peşinden gider. Ama işte o gösterdiği cesaret, bilinmeyene doğru gitmesi.
Evet.
Ondan sonra başından geçen komik olaylar, eğlenceli olanlar ama aynı zamanda fantastik olaylar. Yani bir nevi bir böyle dönme dolap gibi bir sürü olay yaşar.
Gibi.
Hem biraz hayatı anlatır, hem biraz hayata hem ciddi hem yarı ciddi bakılmasını anlatır. O yüzden Alice Harikalar Diyarı kitabını da çok severim.
Evet. Halen çok gençsiniz ama geçmişe dönseniz küçük Kına'ya ne söylemek isterdiniz?
Ah, çok teşekkür ederim. Ya küçük Kına'ya hayal kurmasını yine söylerdim.
Evet.
Cesur olmasını söylerdim. Yani biraz limitlerinin ötesinde düşünmesini, yani kendisine limit koymamasını söylerdim. Ben bunu kariyerimin daha ileri yıllarında gördüm. Bu biraz bazen kadın erkek farkından da belki olabilir. Erkek çocukları bunu daha hızlı öğreniyorlar. Kız çocuklarına daha sonra geliyor. Elinizi kaldırmayı. Yani burada ben de varım, bir dakika benim de bir fikrim var demeyi ben kariyerimin çok daha ileri yıllarında öğrendim.
Şu anda Kına Hanım hiç öyle değil, inanın bana. Bizim evde 2 tane var.
<laughs> İşte aynen öyle ama o sizin gibi bilinçli ebeveynler ve onlara söz hakkı tanıyanlar aileler sayesinde işte onlara da yani elinizi kaldırın ve çata çat <laughs> sözünüzü söyleyin derdim.
Her şeyi çatır çatır söylüyorlar. <laughs> Söyleyin diyorsunuz. Harika. Programın sonuna geliyoruz. Sizden böyle bir kapanış cümlesi istesek ne söylemek istersiniz?
Vallahi ne derdim? Aslında şunu derdim herhalde. Evet, hayat bir dönme dolap ama hem keyfiyle hem zorluğuyla çok da keyifli. Doya doya yaşayın. Bugün çok güzel bir cümle okudum. Neredeyse hiçbir zaman demeyin ve keşke hiç demeyin. Bunu derdim.
Harika. Çok teşekkür ediyoruz. Geldiniz, konuğumuz oldunuz.
Çok teşekkür ederim.
Çok da keyifli bir sohbet oldu. Çok güzel bilgiler verdiniz.
Çok sağ olun. Çok sağ olun. Ben de ağırladığınız için çok teşekkür ederim.
Perakende Medya'nın duayenlerinden Mimeda'nın Genel Müdürü Kına Hanım'la beraberdik. Çok teşekkür ediyoruz kendisine. Teknosa hesaplarını izlemeyi, like etmeyi, yorum yapmayı unutmayın diyoruz. Bir sonrakine görüşmek üzere.